Merhaba arkadaşlar, ben Berkay.
Ben de Berat.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skywars'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hemen önünüze geçelim. Kanki bunları kırıyoruz ha.
Yanındayım ha, söyleyeyim bunu.
Tamam. Hemen alalım bu gevşeyen evlatlarını. İtemleri bir giyek. Oğlum itemler çok çoğaldı lan. İtemler çoğalınca dedim ne oluyor? Hemen şuradaki itemleri de alalım. Evet. Şunları da şöyle. Bunları niye aldık ki gerçi? Evet. Kardeş ben direkt ortaya geçiyorum ya.
Dikkat et. Ölme.
Sen ortaya geçme. Ben götümü sağlama alayım önce bir.
Ben geçeyim yani, ben geçiyorum.
Sen geçme oğlum, sen ölürsen biterik. Timiz burada.
Sonra
Hemen.
gidiyorum.
Gitme gitme. Sen dur. Ben halledeceğim. Hemen. Yine. Suyumuz da var mı? Var. Ha.
Birisi düştü.
Düştü mü? Ananı satayım. Onlardan biri biz olmayak.
Evet.
Hemen. Berat öldün mü daha yeni?
Hayır.
Adamın teki geri zekalı gitti aşağıya atladı. Vallahi.
Ortada birisi var, görüyorsun değil mi?
Görüyorum görüyorum. Şimdi gidip halledeceğim bunları.
Havada mı gidiyorsun sen?
Aynen.
Adam birisi gidiyor dedim.
Oğlum bana niye ok atıyor bunlar? Hemen şunu şuradan alayım. Aldım aldım. Götünü kestim onun. Sokak herif.
Ben de geliyorum bak yavaş yavaş, görüyor musun?
Gel gel. Burası sakin.
Bana da birkaç eşya bırak. Çok hızlı geliyorum ha.
Oğlum. Hele ben şuradan biraz bir şeyler otlanayım da. Benim oyun laga bağladı yemin ediyorum ya.
Oy, benimki de.
Geber la.
Ölüyorum ölüyorum, bu benim. Az sıra.
Öldün mü?
Hayır.
Şey gir şey gir. Oğlum ne bileyim adını karıştırdım. Lan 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 lan.
Kim olduğunu bilmiyorum ki. Adam lava atladı.
Lan öldü mü bari?
Evet.
Sön sön.
Okum var değil mi?
Kardeş var var, rahat ol. Bende bir sıkıntı yok şu anda. Berat.
Geber lan. Geber. Geber. Geberttim. Ha. Hemen ye, hemen ye, hemen ye, hemen ye.
Sen de mi öldün?
Kardeş lagdan gideceğim yemin ediyorum ben ya. Vallahi aşırı lag var bende.
Bir de sen bana sorsana.
İnternet düşük biraz.
Yok.
Al bunu da, al bunu. At bunu. Yok mu oğlum? Adamda iki tane şey var. At. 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 At lan bunu, bunu at. Bunu at. Ya sikeceğim ya. Ver adam akıllı bir şey. Heh. Aferin. Kardeş ben buradan okları alır uzarım. Aynen. Ok lazım. Adam vuruyor sonuçta biz burada. Yok başka bir şey, hadi gidiyorum. Buraya lav dökeyim bir de ben. He. Hadi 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 uzuyoruz uzuyoruz buradan. Ananı satayım. Berat neredesin koçum sen?
Öldüm ben.
Sen öldün mü? Ananı satayım.
Adam ilk bana saldırdı.
Aa, tek kaldım. Ananı satayım.
Adam ilk bana saldırdı abi. Sıkıntı oldu bu da.
Bitch.
Oo bitch.
Onu orospu dedin sen. Geber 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 geber.
Abi adamlara bunu demek istiyorum, beni öldüren adama.
Oo, oyunu kazandım. Neredesin?
Adamsın. Abi gidiyorum. Abi beni öldüren adama bunu demek istiyorum.
Ne demek istiyorsun?
Diyebilir miyim? Oh bitch. Karapta bitch. Karapta bitch de karapta bitch.
Gol atlamış ne lan? Gol atlamış ne oğlum? Atla, adam orospu deyip durma.
Hadi hadi.
Hadi atlıyoruz.
Ama bir.
Atla.
Tamam.
Atladım lan ben, atladım. Ananı satayım, beni almadı.
Ben de.
Ha, aldı. Neresi? Çiçek mi?
Nedir? Ortada buz eten odun var.
Berat.
He.
Berat gideceğin yere tüküreyim.
Doğru mu?
Bok gibi yere gitmişsin.
Hayır. Ne yapacak bir şey?
Hani neyse atla, orada buluşuruz lan. Oğlum ne oluyor?
Var ya ben laktan erken gidiyorum, iniyorum.
Hadi bakayım aşağı atladım ben.
Dur ben de atlayayım biraz.
Bakayım ne kadar puan
Yanarak gidiyor.
65 mi?
Abi
Adamın 685 puanı var lan.
ben VIP oldum, nasıl?
1412. Hadi hadi neredesin?
Nasıl atladım? Ölüyorum, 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 öldüm. Nerede? Göremiyorum.
Hadi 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 hadi.
Geldim.
Evet gördüm. Hadi.
Yalarım.
Bak şuraya atlıyoruz, tamam mı? Bak benim önümdeki var ya ona.
Tamam.
Hadi bakayım. Hop atladım ben. Sen de gel. Çiçek.
Hayır.
Nasıl hayır?
Benimki boz.
Bebe sen nasıl bir atlıyorsun ya? Sen atlama bir daha ya. Vallahi katlediyorsun beni. Atladım mı lan ben? Atlamışım. Hadi git hemen atla. Huhu.
Hoppalalar.
Oğlum biraz kameraya yaklaş ya. Şey ne kamera, mikrofona yaklaş biraz.
Tamam.
Hadi. Bak benim önümdekini Allah için ya. Bu sefer doğru atla.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3.
Neresi?
Ortada bir tane şey var. Enchantment table var.
Tamam doğru.
Tamam. Hani aramızda kırmızı bir adam var.
Neredesin?
Onu direkt öldüreceğiz, tamam mı? Tek onu öldüreceğiz. Ondan sonra da ortaya saldırırız zaten. Hücum ederiz.
Beyazlı değil mi bu ya? Beyaz.
Kırmızılı la kırmızılı.
Allah.
Beyaz kırmızı. Tekvando mudur nedir o tipte.
E tamam beyaz tamam.
Hadi bakayım. Adama bak.
Of ne güzel.
Oğlum bize boktan boktan götten götten şeyler geldi ya.
Bak çok güzel geldi.
Hemen bu kılıcı alalım.
Harika itemler be. Of ne diyorum.
Oğlum bok gibi şeyler geldi ya.
Sana göğüslük, zırh göğüslüğü vereyim. Nasıl?
Ben de var göğüs möğüs.
Demir.
<laughs> Belki bir şey çıkardı. Aa çıktı. Ver lan. Aa lan lan gitti. Lan, tamam tamam tuttum. Kardeş biz direkt şuraya alıyoruz, tamam mı? Bak şurada bir tane peşin evladı var. Onu alacağız direkt.
Ha!
Ölmedim de.
Gidiyor. Ölme. Öldüm.
Nasıl öldün?
Öldüm.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Yemin ediyorum siket. Bir günde bir şey adam akıllı yapsan.
Sen oyna hadi. Ben oynadım oyunu izleyemiyorum ya.
La oğlum sen nasıl bir salaksın? Hangi tür salaktansın? Adam bana XP mi atıyor oğlum?
Ya laga girdim yine ya.
Geber oğlum, geber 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 geber. Aldım adamı ben.
Niye bir şey değil.
Hemen her yere dolaşa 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 gidiyor. Ananız! Ha!
Öldün mü?
Hu! Oba koçum benim. Adamın yanına geldim şimdi bir tane.
No.
Tahminlerime göre düz gidersem adama yaklaşırım.
Düz gidersin.
Vallahi bak. Piçin evladı bana doğru. Ananı satayım ananı. Hop hop. Yaşıyorum. Haha. Yemek ye hemen. Hemen yemek ye, hemen yemek ye.
Hemen şuradan adam ben de vurayım. Geri zekalı öldü. <laughs> Oo, oyunu ben kazandım. Kapak olsun. Bekliyor mu beni? Hadi. Düştün mü?
Dur. He.
Berat tüküreceğim yemin ediyorum var ya, adam akıllı bir iş yap.
Tam bir dur.
Neresi?
Çiçek.
5, 4, 3, 2, 1. Atla. Atla beni, seni öldüreceğim var ya. Tam bir işsizsin. Şimdi gidelim hadi. Ne yapıyorsun lan adama?
Seni görüyorum. Dur.
Adama mı tecavüz ediyorsun? Adama mı yelteniyorsun? Her neyse bu son hadi. 1, 2, 3. Bak bu sefer buraya.
Neresi?
Cehennem Berat.
Tamam.
Hadi. Lan aşağı düşüyordum. Hadi. Lan!
Yes.
Ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne oldu?
Önce ağaca düştüm.
Ben de.
Oradan sonra da chest'e düştüm.
Benim hiçbir farkım yok.
Oraya golden apple'ımız var. Böyle zırhlı şey gözlük gelmiş, onu giymemişim.
Abi hiç mi bir şey olmaz? Aa tamam varmış.
Neredesin? Şu aramızdaki adamı bir alalım önce biz. Arada bir tane adam var, onu almamız lazım. Evet. Buna bir şey koyamıyoruz ki. Bak ortaya gitme. Tamam sen olduğun yerde kal. Allah için. Sen bir yere gitme.
Abi bir tane adam gidiyor ama oklayayım mı ki? Sen olabilir mi ihtimalim?
Okla okla.
Tamam.
Ortaya doğru gidiyoruz. Ben adamın tikine doğru gidiyorum şu anda.
Tamam.
Ananı satayım. Piçin evladı vuruyor bize.
Evet.
Za. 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 <laughs> Hey. Lan okunu aldım adamın. Aa yayımız da var vallahi.
Güzel.
Yayım da varmış lan benim zaten. Hazırda.
Hemen şu piçin evladını alalım.
Kulak kaç, kulak kaç, kulak kaç, kulak kaç.
Böylesi korumak daha iyi ya. Bence yani. Bence. Şu elmaları yiyelim. Acıktık çünkü. Dönme koçum buraya. Buraya dönme. Oraya dönme. Buraya dönme. Ananı sikeyim!
Öldüm.
Orospu!
<laughs> Ben de öldüm.
Orospu piçi vurdu beni.
<laughs> Hadi gidelim.
Gavat!
<laughs>
Piç! Tamam tamam, bu kadar yeterli, hadi gel.
Bana
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın.